Bugünkü videomuzda futbol oynayacağız. Geçen sene çekmiştim. Bir daha çekiyorum. Takımıma bakalım hemen. Böyle. Yedekler de böyle. Evet, hemen maça geçelim. Ya da en iyi oyuncu. İnşallah yine rezil olmayız. Kime karşı bilmiyorum. İnşallah yenerim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, maçı şimdi hakem yöneldi.
Hoş geldiniz sayın seyirciler.
Hemen susacağım. Bak.
Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşte şut deniyor. Büyük farklı dışarıda.
Sanırım istediği gibi vuramadı. Yüzündeki ifadeye bakacak olursak durum bu.
Yok diyor. Kurtulmayı başardı. Ve vurdu. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Yiyorduk valla.
Evet, işi tamamını erdiremediği için üzülmüş olsa gerek.
Son anda kaydık.
Yani normal.
Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Uzaklaştırmayı başardı.
Evet.
Maestro çok güzel okudu. Eden Hazard.
Akıllarında kontratak var.
Lionel Messi topu aldı. Messi!
Ah be.
Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Aşırtma geldi. Nuno Lima uzaklaştırıyor. Corendon Alanyaspor için kontratak fırsatı.
Sol kanattan güzel koştu. Ortayı gönderdi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı.
Ne yokmuş.
Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Takım arkadaşını yolladı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ve topu kaptırdı. Messi pasını verdi.
Nasıl?
Makuta. Güzel okudu. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Lionel Messi.
Uf.
Gol! Beşiktaş'ın golü.
Oğlum o gol ne?
Ve öne geçiyorlar.
Gole bak gole.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Direkten girmiş bir de ya. Çok iyi.
Beşiktaş 1-0 öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Murillo hızlanıyor. Top Cristiano Ronaldo'da. Messi.
Nasıl gitseydim ben ya.
Pasını ayarlayamadı. Top kalecide. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Güzel yakaladı. Can sıkıcı bir durum.
Oğlum pas yapamıyoruz.
Devre arasına az bir vakit kala durum 1-0 ve araya da böyle gidecek. Mbappe!
Uf.
Etkileyici bir gol. Bir tane daha.
Direkt ne takıntım var.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Ne? Oğlum o gol ne?
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Topu kontrol bile etmedi adam.
Güçlü kontra kaptığı buna denir işte. Topu geri alıp sağlam müdahale ettiler.
O bir çok iyi girdi gol.
Evet, fark 2 oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Yine en iyi oyuncu oynuyorum yani.
Güzel bir pas geldi. Top Cristiano Ronaldo'da. Ve ilk devre tamamlandı.
Abi git. Bitirmeseydi goldü.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Arkadaşlar.
Beşiktaş ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf.
Gol.
Aksiyon kaldı ve şut!
Aa.
Üst direkte patlıyor. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Bebek olsa onu atar.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Cristiano Ronaldo. Müthiş fırsat. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ya direkten dönseydi.
Cristiano Ronaldo savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
Nuno Lima. Maestro. Beşiktaş oyuncularının keyfi yerinde. Fark 2. Ve müdahale geliyor.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Şimdi Neymar.
Ya Ronaldo niye baktın öyle?
İstediğini bulamadı. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı.
Evet. Başladı. Adam olmuş orada Ronaldo.
Sola doğru bir top. Boş kaldı.
Sen hayırdır?
Seçenekleri değerlendiriyor. Aradan gönderiyor. Top havada. Takımını kurtarmayı başardı.
Top mu havada adam mı?
Corendon Alanyaspor topu tekrar alıyor.
Sanki atacaklar da.
Maestro. Makuta. Hacı. Cristiano Ronaldo da top. Karşı atak başladı. Ara pasını hareketleniyor.
Anca öyle çıkarsın zaten korkak.
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Araya girdi.
Arkadaşlar pardon, biraz sesim kısık.
Güzel hamle.
Biraz şüpheli.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Etrafında kimse yok.
Oh.
Serginho güzel uzaklaştırdı. Maçın kalan son 15 dakikası.
Abi sen niye çıkıyorsun? O bir bana gelsin.
İyi bir kontratak.
Tehlikeli bir vuruş.
Abi sen ne ara geçiyorsun kalene? Sen de ne yaptın?
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Tam da son vuruş.
Hayır, girecek sandım savunmadan.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
İyi denemeydi.
Yok.
Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı.
Şimdi Allah.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Hemen kanka.
Hocanın bu değişikliği bu noktaya gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir. Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Kaliteli bir pas.
Gol.
Çok güzel fırladı.
Oğlum neden ne yapıyorsun?
Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Makuta. Tehlikeli bir pas.
Hayır.
Vuruyor. Ve gol geliyor.
Dedik ya.
Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi.
Anda oyuncusu yetişiyor.
Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Oh, bitti.
Maç sona eriyor.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Beşiktaş öyle.